Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş'ın Vaclav Cerny transferi bitmek üzere. Cerny transferinin detayları belli oldu. Beşiktaş, Wolfsburg'un kanat oyuncusu Cerny için zorunlu satın alma opsiyonunu kiralama teklifi sundu. Transferde kritik aşamaya gelindi. Beşiktaş'tan Cerny için kritik hamle. Zorunlu satın alma opsiyonunu teklif masada. Süper Lig devi Beşiktaş hücum hattını güçlendirmek için gözünü Bundesliga'ya çevirdi. Siyah beyazlar Wolfsburg'un Çek yıldızı Cerny için resmi temaslara başladı. Yönetim 26 yaşındaki kanat oyuncusu için zorunlu satın alma opsiyonunu kiralama teklifi sundu. Alman basınında ve kulübe yakın kaynaklarda yer alan bilgilere göre Beşiktaş, Cerny'yi ısrarla kadroya katmak istiyor. Transfer görüşmeleri yoğun şekilde devam ederken oyuncunun menajeri şu anda Almanya'da Wolfsburg kulüp binasında temaslarını sürdürüyor. Siyah beyazlı kulüp bu transferi sezon planlaması açısından stratejik bir hamle olarak görüyor. Teknik